Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum Volkan Bey'e ve size.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol hocam. Geçen aydan beri neler değişti? Verileri açıklayacaksınız. Kasım ayı verilerini açıklayacaksınız. Neler oldu hocam? Duymak istediklerimizi mi söyleyeceksiniz? Yoksa yani sektörel olarak duymak istediklerimizi mi söyleyeceksiniz? Yoksa her zaman olduğu gibi temennilerle geçiştirecek miyiz? Sizi dinliyoruz.
Bu defa sektör olarak zannediyorum sevineceksiniz diye düşünüyorum <laughs> gelen haberlerden.
Harika, süper.
Şimdi mesela en yakın verimiz Kasım ayı konut satışları oldu. 153 bin konut satışı ve son 13 yıldaki en iyi konut satış verisi. En iyi ikincisi. Diğeri de 2021 yılının Kasım ayında imiş. Gerçekten bir şampiyon hareket var konut satışları ama Ekim ayında 165 bin konut satılmıştı. Kasım'da bu 154 bine düştü. Kafalarda bir takım şüpheler uyandı. Ne oldu acaba bu Temmuz ayında başlayan Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim bir seri olarak devam eden konut satışlarındaki rekorlar serisinin sonuna mı geldik ya da düşüşe mi geçtik diye. Ama kimse kaygılanmasın. Şöyle söyleyelim. Mevsimsel olarak Kasım ayı her zaman Ekim ayından bir parça daha düşük satış adetlerine sahiptir. O nedenle Kasım ayında çok da kaygılanacak bir şey yok. Bu 153 bin satışla birlikte 2023 yılının 12 aylık, yani bütün yıllık verisini de geçmiş oldu konut satışları. Yani 1 milyon 265 bin satışta. Dolayısıyla Aralık ayında gelecek satış rakamları eğer 200 binin üzerine çıkarsa, 230 binleri görürse tüm zamanların rekorunu bile kırabilir.
Öngörüyor musunuz? Tahmin mi? Öngörünüz mü bu?
Teğet geçeceğini düşünüyorum.
Ha.
Ama hepimiz biliyoruz ki Aralık aylarında o yılın en yüksek konut satış verileri açıklanır.
Doğru.
Ama buna konut satışı demiyorum. Konut satışlarının tescil edilmesi diyorum. Çünkü yıl içinde gerçekleşen konut satışlarının bir kısmı henüz tapu devri yapılmaz. Aralık ayının son 2 haftasında tapu devirleri hızlanır. Çünkü ocağa kalırsa yeniden değerleme oranınca artırılacak olan emlak vergi rayiçlerine yakalanmamak için <clears throat> özür dilerim. Dolayısıyla Aralık ayının son 2 haftasında tapu dairelerinde böyle bir zaten önceden satışı yapılmış yıl içindeki konutların tapu tescilleri yapılır. Bu nedenle de Aralık ayında rekor kırar konut satış istatistikleri diyelim.
Onların da Aralık ayına girmesiyle şey olabilir. Yani 1 milyon 450 ile 1 milyon 500 bin adet arasında bir satış verisine ulaşılabilir. Benim kanaatim teğet geçeceği yönünde, yani rekor kırmasa bile 15 bin adet kadar altında kalacak muhtemelen. Bana kalırsa, yani benim hesaplarıma göre çok da böyle bir rakama ulaşabiliriz diye düşünüyorum.
Peki hocam, bu kredili satışlar geçen yılın Kasım ayına göre %315 gibi artış göstermiş. Konut satış adedindeki artışın nedeni de kredili satışlar mı acaba?
Kredili satışlar değil ama hani bu da bir şey oldu, argüman oldu. Ya millet koşturdu, bir sürü kredi veriliyor, o yüzden konut satışları artıyor diye. Aslında şöyle söyleyeyim ben, hani herkes için basitleştirmek açısından 100'e 1 eklerseniz %1'lik bir artış elde edersiniz. Ama 1'e 1 eklerseniz %100'lük bir satış elde edersiniz, artış elde edersiniz. Eğer başlangıç sayınız ne kadar düşükse ona yaptığınız ilavelerin yüzdesel artışları size büyük gözükecektir. O nedenle geçen yılın Kasım'ında 5200 adet falan ipotekli satış olmuş. Bu senenin Kasım'ında 20.000 tane olunca tabii 4 katına çıkmış. Bu da %315'lik bir artış getiriyor ama toplam 20.000'lik bir kredili satış var. 153.000'in içindeki payı %14. Dolayısıyla aslında kredili satışlar tamam %300 artmış ama çok azmış zaten. Ondaki artış bize bir illüzyon olarak sanki kredili satışlar çok artmış gibi bir his yaratmış. Bir de şöyle bir durum var tabii, onu da vurgulamak lazım. Tamam kredili satılıyor, kredili satılıyor da hani ev diyelim ki Türkiye'deki konutlar, kredili satılan konutlar ortalama 3,5 milyon lira. Şimdi bu 3,5 milyon liranın hepsi kredi olarak kullanılamıyor.
Mümkün değil.
Kredi kullanılabilen tutarlar, onu da söyleyeyim, ortalama 1 milyon lira.
Evet.
Yani işte 20 bin konut satıldı Kasım ayında. İşte 1 milyon liradan 20 milyar Türk liralık kredi kullanıldı. Ama peki bu 20 milyar liralık kredi bu 154 153 bin adet konutun toplam değerinin içindeki payı ne? Yani bütün piyasayı fonlayan bankadan alınan paranın piyasa içindeki payı ne dediğimiz zaman o zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor. %14 kredili satışların payı ama kredi değer oranı dediğimiz, yani bir ev için alınabilen kredi 1 milyon lira, ortalama evin fiyatı 3,5 milyon lira. Dolayısıyla bir evin %30'u ortalama kredi tutarı. Şimdi ortalama kredi tutarını kredili konut satışlarıyla çarptığımız zaman %4,5 gibi bir rakam buluyoruz. Dolayısıyla 100 liralık bir konut piyasası var dediğimizde Banka finansmanının buradaki katkısı sadece 4 lira veya bilemediniz 5 lira düzeyinde. Yani 20'de biri, 25'te birini ancak krediyle finanse ediyoruz. Dolayısıyla bu tür hesaplar çok da gerçekçi değil. Çok da takılmayalım yani kredi finanse etti etmedi diye. Şunu da söyleyelim. Tarihin en düşük kredili satışlar yılını yaşıyoruz şu anda. Yani 135 bin adet kredili konut satılmış. Son 13 yılın en düşük kredili konut satışları ve aynı zamanda da tarihin en yüksek kredisiz satışlarını yaşıyoruz. 1 milyon 130 bin civarında krediye dayalı olmayan da satış var. Sektör çok kredi işlerine kafayı takmasın yani. Hatta şöyle bir şey var, burada parantez içinde söyleyeyim. Şimdi 2025 yılında konut piyasasının <clears throat> canlanması için kredi faiz oranlarının düşmesine ihtiyacımız var. Evet, kredi faiz oranları düşerse evet konut satışları biraz daha artabilir ama bu artış aslında gelecekten çalınan şeyler. Yani 2026'dan çalmış olursunuz. Eğer kredi faiz oranları düşerse 2025'te konut satışları artarsa diyeyim.
Peki hocam, 2024 ilk 11 aylık satışı 2023'ü geçti verilere göre.
Hı.
2025 yılı konut satışlarında rekora gider mi peki?
İşte biraz önce tam onu söylüyordum. 1 milyon 450 ile 500 arası bir rakamla muhtemelen bitireceğiz. Benim kanaatim hani böyle bir rekor olabilir ama düşük bir ihtimal. Fakat rekora yaklaşma,
Yani bu da mı 2026'dan mı çalacak?
hayır çalmayacak.
Değil.
Tahminim 1 milyon 480 bin civarı bir rakamla bitirebiliriz.
Bunu not alalım.
Alın bakalım ne olacak önümüzdeki.
1 milyon 480 bin civarı.
Bin. Al 5.
%10 aşağı yukarı yanılma payı koyabiliriz canım.
Yok, %10 koyarsak çok şaşar. 5000 5000.
5.000 5.000.
Yani 1 milyon 475 1 milyon 485 arası.
Peki, çok güzel oran o zaman. Yani fena değil. Peki 2025 satışları beklentiniz ne? Yani ben
Aa, evet. 2025'te şimdi yani bu trendin bozulmayacağını düşünüyorum. İlk yarı, yani ilk 6 ay çok kuvvetli olmayacak. Biliyorsunuz Ocak ve Şubat kredi konut satışlarının en düşük olduğu 2 ay. Sonra Mart'tan itibaren hafif bir tempo ile yükselmeye başlıyor konut satışları. Ve reel faizler
ilk çeyrekte bir şey yok o zaman hocam.
ilk çeyrekte çok bir beklentisi yok. Hatta ilk yarı, yani ilk 6 ayda çok bir beklentim yok ama ikinci 6 ayda Daha ciddi bir hareket olacağını düşünüyorum ve muhtemelen, yani tabii ki bu bizim kestirimlerimiz, bugünkü uluslararası hem konjonktür hem iktisadi koşulların çok da değişmeyeceği varsayımına dayalı. Benim kanaatim rekor kıracak 2025'te konut satışları. Yani 1.500.000 sınırı.
Ya bize bunlarla gel hocam ya Allah aşkına.
Ya hakikat neyse o, yani gerçekler.
Uzun zamandır ağzından böyle şeyler damlamıyordu hocam.
Yani muhtemelen 1.600.000'i görebiliriz 2025 yılında ama ikinci yarı daha kuvvetli.
Süper. Harika.
Burada şöyle bir durum var. Şimdi bizim geçmişten halkımızın öğrendiği bir şey var. Faiz oranları düşer ise konut fiyatları çıkar diye. Şimdi enflasyonist politikada yavaş yavaş başarılı oluyor ve önümüzdeki hafta Merkez Bankası biraz faiz düşürmesi bekleniyor. Hatta 2025'te de bu faiz düşürmeler devam edecek. O zaman yatırımcı kafasında diyor ki konut kredi faizleri düşüyorsa konut fiyatları artar. O zaman ben alıma geçeyim. Ama burada tabii birazcık bu işi öğrenme sürecinde kafaya dank edebilecek bir şey olabilir 2-3 ay sonra. Asıl olan nominal faizler değil, reel faizler. Yani <clears throat> faiz eksi enflasyon diyeyim daha basit bir ifadeyle. Şimdi önümüzdeki dönem enflasyon düşerken faiz oranını da düşürürsünüz. Örneğin diyelim ki enflasyon 10 puan düştü. Faiz oranı da 10 puan düştü. Reel faiz çok değişmemiş olur aslında. Dolayısıyla yatırımcının bunu kavraması zaman alabilir. O nedenle ilk yarıda çok şey değilim. Artış beklemiyorum satışlarda ama ikinci yarıda bu hani daha netleşince bir hareket olacağı kanaat. Yani reel faizlerin de düşmeye başladığı dönemde daha ciddi bir hareket bekliyorum.
Uzun zamandır proje almıyordum. Gelen tekliflere hep red veriyordum. Demek ki 2025'in ikinci yarısında bir proje almalıyım hocam.
Vallahi o artık sizin business işinizin.
Senin öngörülerine dayanarak eğer zarar edersem zaten kapını çalacağım hocam.
Tabii buyur gel.
<laughs> Sevgili Volkan, <laughs> eyvallah, sadece kâra ortağımdır sen.
Yani sadece zararı ortak yani. Güzel. Eyvallah.
<laughs> Hocam Volkan Özçelik'in de sana iki sorusu olacak.
Memnuniyetle.
Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhaba Volkan Beyciğim, iyilik sağlık. Zaten siz hissetmişsinizdir satışları ve cirolardaki artışı.
Şimdi evet, belli oldu yani. Aralıkta da daha da iyi olacağını düşünüyorum. Zaten öyle de gözüküyor şu anda. Şunu merak ediyorum. Şimdi büyük şehirlerde özellikle kiralar, yeni kiralar için sabit kalmaya başladı. Yani orta seviyedeki kiralar sabit kaldı.
Evet.
Bununla alakalı da kiralarda bir artış olacak mı? Ya da geriye doğru bir ivme alacak mı? Kiraların durumu ne olacak?
Valla kiralar biliyorsunuz ikiye ayırıyoruz biz kiraları. Bir mevcut kiracıların kiraları nasıl değişiyor? Bir de boş konutların kirası, yani piyasada kiralanmak üzere bekleyen konutlar diye. Şimdi dolu konutların kirasını TÜİK ölçüyor. TÜFE'nin alt bir kalemi var. Kiracı tarafından ödenen gerçek kira diye. Orada aylık %4'lük bir artış var. Enflasyon %2,24 olmasına rağmen 4,18'lik bir artış var. Kontratı devam eden kiracılar için kiralar enflasyonun iki katı gibi bir artışla gidiyor. Orada durum sıkıntılı. Ama boş konutlar için artışlar öyle değil. Örneğin biz İstanbul, Ankara, İzmir'de ve Türkiye'de genel anlamda kiralık ilanlarının ortanca verilerini ölçüyoruz. Medyan değerlerine. Şunu söyleyeyim, İstanbul'da medyan değer 5 aydır aynı. 25.000 TL'ye fixlemiş durumda. Yani 5 aydır boş konut kiralarında hiçbir değişiklik yok ortanca veri açısından. Ankara'da yine 5 aydır 21.000 lirada, İzmir'de yine 5 aydır 21.000 lirada, Antalya'da aynı şekilde 18.000 lirada ve Türkiye'de de 18.000 lirada fixlemiş durumda. O yüzden şunu söyleyebiliriz, önümüzdeki dönemler içinde konut kiraları şu anda sabit gidiyor. Bu bir mevsimselliği de işaret ediyor. Yani şu anda bir hareketlilik yok vesaire yok ama ekonomi yönetimi için güzel bir haber. Önümüzdeki dönemlerde konut kiralarında da bir şeyi göreceğiz. Enflasyona yakınsama, artışlarda bir durgunlaşma göreceğiz. İlk işaretler bunu bize hissettiriyor.
Yani enflasyonun yansımada her ne kadar bir %5 gidiyor görüyoruz. Normalde %30 olsa da reelde %30'lar 35'ler. Yani çok da yansır mı? Tabii orada %5 olduğu için daha TÜİK'in içinde çok, yani çok az bir bölümünde var.
Yani TÜFE'nin içinde kiranın ağırlığı %5. Evet. Ya o da mantıklı değil. Birilerinin bunu tartışması lazım yani.
Evet. İşte tartışıyoruz hocam o yüzden. O yüzden söylüyoruz, dillendiriyoruz.
<laughs> Evet yani
O birileri biziz işte
<laughs>
%5 nedir yani?
hocam.
Ben işte 25-30 sene kiracılık yaptım. Hiçbir zaman gelirimin %5'i olmadı kiralar. Yani minimum %30'dan aşağıya olduğunu hatırlamıyorum.
Tabii.
Bilmiyorum. TÜFE şeyi İstatistik Enstitüsü bize bunu şey yapsın, izah etsin diyelim.
Hocam bir de şey soracağım. Bu biraz evvel dediniz ya, ipotekli satışların işte çok aslında oran olarak çok da yüksek görmedik dediniz. Ama ipotekli satışların artabilmesi için faiz oranı kaç olmalı? Sizin için sorayım, özelinizde sorayım. Yani %1 midir bu? %2 midir? %3 müdür? Yani faiz oranları buraya düştüğü takdirde ipotekli satışlar gerçekten de bir ivme alır ve ilerler diyebileceğimiz bir oran var mı?
Ya ben var.
Yani bugünkü koşullarda %2'ye yaklaştığı an, yani 2,5'un altına düşüp 2'ye doğru geldiği an ipotekli satışlar ciddi bir şekilde hareketlenir benim kanaatimce.
Hocam bir de şeyi sorayım. Yabancıların satışı olabildiğince aşağıya doğru iniyor. %1'leri buldu. Hatta 1,43 işte İstanbul'da herhalde 750 falan olması lazım.
1,43. Evet.
Yani oransal olarak daha da işte o İstanbul, Antalya çok az satışlar olmaya başladı. Tabii bu öngörü 2025'te ne görüyorsunuz hocam? Böyle devam mı edecek?
Aynı, yani bu trend devam eder. Yine %1,5 toplam satışların içindeki payı. Zaten bakın vatandaşlık için 1 milyon dolar sınırı 250 bin dolara indirilmeden önce de yabancıların payı 1,5 ile 2 arasında gidip geliyordu Türkiye'de. Sonra biliyorsunuz 250 bin dolara indirildi. O zaman %5'leri 6'ları gördü. Antalya'da %30'ları gördü. İstanbul'da %10'lar civarındaydı satışlar. Ama bu sadece satışa dedi. Ciro olarak da bunun iki katı diye düşünebilirsiniz piyasadaki parasal hacim anlamında. Fakat tekrar 400 bin dolara çıkartıldı. Aslında tek başına 400 bin dolara çıkartılması o kadar önemli değil. Yani gözden kaçıyor. Bir de ikamet izni içinde konut alırsanız Türkiye'de örneğin o da 75 bin dolardı. Yani 75 bin dolarlık konut alırsanız ikamet izni alıyordunuz çoluğunuzla çocuğunuzla.
75 bin dolar oldu. Evet.
O da 200 bin dolara çıkartıldı. Dolayısıyla onun da bir etkisi oldu. Benim görebildiğim kadarıyla bu tür idari uygulamalar yabancılara yönelik satışlarda başat belirleyici faktör. Bu düzenlemelerde bir değişiklik yapılmadığı müddetçe yabancıya yönelik satışların %1,5 ile 2 arasında dalgalanacağını tahmin ediyorum. 2025 için de benzer bir şeyi öngörebiliriz.
Şöyle 10-15 yıl böyle gitsin hocam. Benim fikrim o. Yani yabancıya satış fazla olmasın. Gayrimenkul ihracatında çok başarılı değiliz. O yüzden önce can sonra canan diyelim. Yani önce kendi vatandaşlarımızın barınma ihtiyaçlarını nasıl gidereceğiz ona bakmamız lazım. Son bir sorum vardı sanırım.
Evet, onu da sorayım.
Onu sor, sonra çok şeyimiz var lütfen.
Evet.
Evet.
Hocam bu konutların arzıyla alakalı bir ruhsatlarda, inşaat ruhsatlarında bir azalma oldu. Görüyoruz da aydan aya azalma oluyor. Bununla alakalı olarak da bir inşaat maliye enflasyonu var. Bununla alakalı yeni konutlarla alakalı anketler var ve bununla alakalı veriler var. Maliyetleri nasıl göreceğiz hocam?
Şimdi son yine TÜİK tarafından açıklanan inşaat maliyet endeksinde yıldan yıla artış %39.
Yani yine genel anlamda enflasyonun altında bir şey gibi gözüküyor. Fakat yeni konut fiyatlarındaki artış %31. Yani bir 8 puan kadar arada fark var. Yani şu an için hala inşaat maliyetinin altında bir konut fiyat, yeni konutlar için fiyat artışı var. Bu ne demek? Aslında bu müteahhitlerin kar marjının hala kurtarmadığını gösteriyor. Ne zaman ki konut fiyat artışları maliyet artışlarını yakalar veya birkaç puan onun üzerine çıkar, tekrar ruhsat artışlarını, yeni inşaat başlangıçlarının hareketlendiğini görürüz kanaatindeyim. Bunu da işte şeyi de göreceğiz yani. Önümüzdeki yılın ikinci çeyreğinden itibaren görürüz tahminimce.
Ama yani öngörünüze göre 2025'in ikinci yarısında konut satışlarında rekor bekliyorsunuz. Ruhsat başvuruları da ona göre artar gibime geliyor.
Tabii bizde zaten şöyle bir mekanizma var. Müteahhitlerin yeterli finansman kaynağı, öz kaynağı olmadığı için sattıkça yapabiliyor.
Sat yap mantığı bitti ama o ya.
Dolayısıyla evet, yani satınca sermaye elinize geçiyor. Bir projede belli bir seviyeye geldiğiniz zaman yeni bir projeye başlama ihtiyacı hissediyorsunuz.
Doğru.
O nedenle satışlar arttıkça yeni konut başlangıçları da hemen arkasından geliyor.
Doğru. Hocam eklemek istediğiniz, bizim kaçırdığımız, sormayı unuttuğumuz bir şey var mı?
Vallahi benim de yok. Size iyi yayınlar diliyorum.
Hocam çok teşekkür ediyoruz, her ay olduğu gibi çok büyük katkıda bulundunuz. Önümüzdeki ay tekrar görüşmek üzere. Artık stüdyoda ağırlayalım hocam yani. Artık kış geldi.
2025'te yeni Türkan Şoray kurallarıyla ekranlarda gözükeceğim diyelim.
Öyle mi? Eyvah. <laughs> Hocam ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere. İyi yayınlar diliyorum.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Evet sevgili